Allah Resulü'nün manevi evladı Zeyd bin Harise radıyallahu anh. Harise bin Şerahil her yerde oğlunu arıyor, bir türlü bulamıyordu. Henüz sekiz yaşlarındaki oğlu Zeyd, annesiyle birlikte Beni Man'daki akrabalarını ziyarete giderken kaçırılmış, o günden sonra kendisinden hiçbir haber alınamamıştı. Oğlunun hayatta olup olmadığını dahi bilmeyen yüreği yanık baba acısını dizlere döküyor, dertli dertli şiirler okuyordu. Yemen illerinde ailesi onu ararken Zeyd kilometrelerce uzaktaydı. Kendisini kaçıran Beni Kayn sülalesinin mensupları onu Ukaz çarşısında köle olarak dört yüz dirheme satmışlardı. Yaşadığı bu üzücü hadiselerin ardından yeni efendisi Hakim bin Hizam'la yola düşen Zeyd, hayatının bundan sonrasında Rahman'ın büyük lütuflarıyla rahata ereceğinden habersiz kutsal belde Mekke'ye geldi. Efendisi Hakim bu güzel yüzlü masum köleyi halası Hazreti Hatice'ye, Hazreti Hatice de biricik eşi Hazreti Peygamber'e hediye etti. Böylece Zeyd, alemlere rahmet olarak gönderilecek bir peygamberin sıcacık yuvasına dahil olarak sevgi ve şefkat dolu bir yaşantıya kavuştu. Resulullah Zeyd'e çok değer veriyor, ona gerçek bir baba gibi kol kanat geriyordu. Zeyd, Hazreti Peygamber'in yanında öylesine huzurluydu ki karşısında öz babasıyla amcasını gördüğünde ne yapacağını bilemedi. Hac için Mekke'ye gelen akrabalarından oğlunun izine ulaşan Harise kardeşiyle birlikte Resulullah'ın yanına kadar gelmiş, Zeyd'i fidyesi karşılığında geri almak istiyordu. Zeyd'den ayrılma fikri ona da ağır gelmiş olacak ki bu isteği hemen yerine getirmek yerine şu sözlerle karşılık vermeyi tercih etti sevgili Resul. Onu çağırın ve istediğini seçmesine izin verin. Eğer sizi tercih ederse o sizindir. Fidye vermeniz de gerekmez. Fakat beni tercih ederse Allah'a yemin olsun ki beni tercih edeni ben kimseye tercih etmem. Söz hakkı kendisine verilen Zeyd, ben hiç kimseyi sana tercih etmem. Sen benim için bir baba, bir amca yerindesin diyerek Allah Resulüne olan bağlılığını dile getirdi.
Babasıyla amcası yazıklar olsun sana diyerek Zeyd'in anne babasının yanında hür olmak yerine vatanından çok uzaklarda köle olarak kalmak istemesine hayret ettiklerini belirtirken o Resulullah'a duyduğu sevgiyi sözcüklere sığdıramıyor. Ben bu adamda öyle bir şey gördüm ki ebediyen ona kimseyi tercih etmem demekle yetiniyordu. Bunun üzerine Allah Resulü Kabe'nin etrafında bulunan Mekkelileri de şahit tutarak herkesi şaşırtan şu açıklamayı yaptı. Zeyd bugüne kadar benim hizmetçimdi. Artık hürdür. Bugünden sonra da benim oğlumdur. O benim mirasçımdır. Ben de onu varisim kılıyorum. Hepiniz şahit olun. Aralarında yalnızca on yaş bulunmasına rağmen bu olaydan sonra Zeyd bin Muhammed yani Muhammed'in oğlu Zeyd diye şöhret buldu Zeyd. Nasıl ismi her daim Allah Resulü ile birlikte anılıyorsa kendisi de ondan ömür boyu hiç ayrılmadı. Getirdiği ilahi mesajı ve peygamberliğini ilk kabul edenler arasında yer aldı ve sıkıntılı Mekke döneminde onun hep yanı başında oldu. Hazreti Peygamber'in eşi ve amcasını kaybettiği hüzün yılında son bir umutla İslam'a davet için gittiği Taif'te yegane büyük bir yoldaşıydı. Hakaretlere uğrayıp taş yağmuruna tutulan rahmet peygamberinin hayatı boyunca en ızdıraplı günü olarak hatırladığı bugün de Zeyd vücudunu ona siper ederek canı pahasına onu korumaya çalıştı. Medine yıllarında da onunlaydı hep. Allah Resulü onu ordulara komutan tayin ediyor, bazen de Medine'de kendi yerine vekil bırakıyordu. Yaşadığı müddetçe Resulullah'ın sağ kolu olmaya gayret eden vefakar Zeyd'i Allah Resulü de çok ama çok seviyordu. Evlatlıkların öz oğullar gibi sayılamayacağını, bu nedenle onların kendi babalarına nispet edilmesi gerektiğini bildiren Ahzab suresinin ayetleri indikten sonra Zeyd bin Harise ismiyle çağrılmaya başlasa da o Allah Resulü'nün gözdesiydi ve saadet asrının seçkin simaları arasında Hibbu Resulillah, Allah Resulü'nün sevdiği kişi sıfatıyla meşhur oldu.